Giresun Balıkçı Barınağı şu anda çalışmalar başladı. Yaklaşık çalışmalar %3 seviyesini aşmış durumda. Giresun için ve Karadeniz bölgesi için çok önemli olacak. Karadeniz bölgesinin belki en büyük balıkçı barınağı olacak. Özellikle bizim küçük liman diye tarif ettiğimiz Kumyalı'daki barınağımız özellikle hamsi mevsiminde kışın büyük balıkçı kayıklarının gelmesi için biraz çok sıkışıklık oluyordu, yer sorunu oluyordu. Burası o ihtiyacı bölge açısından da, ilimiz açısından da karşılayacak. Yaklaşık büyük mendirek uzunluğu 935 metre. İçerisindeki arkadaşlar şöyle rakamları hazırlamışlar. 260 metre tali mendirek uzunluğu var. Rıhtım uzunluğu 768 metre. Çok geniş bir rıhtımı var. Çekek yeri uzunluğu da 360 metre şeklinde gerçekten büyük bir proje. Projeler 2016'da başladıktan sonra 2020 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yatırım programına alınmıştı. 2021 yılında da ihalesi yapıldı. Şu anda firmamız da başladı. Çalışmalar yoğun bir şekilde sürüyor. İnşallah yapımı 2026 yılında sanırım tamamlanmış olacak. Tamamlandığında hakikaten balıkçılarımız rahat edecek, sektör rahat edecek. Bölgemiz, ilimiz güzel bir eser kazanmış olacak inşallah. Haliyle adaya en yakın nokta burası. Deniz dolgusu biraz daha yapılınca hakikaten istatistik olarak belki adaya en yakın nokta olacak. Karadeniz bölgesinin konumuna göre liman ağızlarının şiddetli rüzgar gelen karayel rüzgarlarını almaması tavsiye ediliyor. Özellikle işte liman ağzının Poyraz'a bakarsa balıkçıların, teknelerin daha kolay girip çıkacağı hesaplanıyor. Ama bizim Giresun Limanı planlanırken restore edilmiş ve limanın uç kısmı uzatılmıştı. O uzatmayla beraber o karayel rüzgarının olumsuz etkisi de önlenmiş oldu. Liman oraya planlandı. Dolayısıyla belki uzun vadede, ileriki yıllarda yeniden bir liman yapmak gerektiğinde o zaman Giresun'un belki doğu bölgesine farklı planlamalar olabilir ama bugünün konusu değil. Bugün mevcut limanımız da aktif olarak Karadeniz'in şu anda en yoğun çalışan limanlardan bir tanesi. Giresun'un ekonomisine çok ciddi katkıları var. İstihdam sağlıyor. Doğrudan dolaylı şehre, yani nakliyecisine, otelcisine, marketçisine, sanayideki esnafına, herkese bir katkısı var. Dolayısıyla limanın bugün aktif olarak çalışmasından da biz Giresun halkı olarak memnunuz. Zaman zaman oradaki yatay depolarla ilgili tartışmalar, polemikler olabiliyor. Bununla ilgili de hem Ulaştırma Bakanlığımız hem liman sahipleri arasındaki görüşmeler, bizlerin görüşmesi, bunlar neticesinde onların biraz daha düzeltilerek farklı liman içerisinde farklı yerlere taşınma gibi, belki manzarayı kapatmayacak limanın biraz daha doğu tarafına taşınması gibi çalışmalar var. Dolayısıyla Amacımız Giresun halkına her zaman ekonomik olarak değer katan, istihdam sağlayan